Bugün yeni bir Roblox videosuyla karşınızdayız. Bugünkü misafirimiz İsmail ve Bella. Ama Bella'yı tanımıyoruz.
<laughs>
Sadece Galatasaraylı olduğu için bizim yanımızda ama biz üç arkadaş Cemre, İsmail ve Onur olarak oyuna başlıyoruz.
O kız arkadaşlar, o kız da bizim.
Bugünkü bir tane dev adam geldi.
<laughs>
Oha, bizim boyumuzda bizi dövecek
<laughs>
Ana bu sinirli.
galiba.
Şirinler galiba.
Bu sinirli, bu sinirli.
Hemen ben bir servis aracı alıyorum arkadaşlar. Bu servis aracına binip gidiyoruz.
Arkadaşlar binelim.
Ben sürüyorum.
Ben sür... İsmail insene arabadan İsmail.
Bu kız kim ya?
<laughs>
Oğlum.
Hepsi bize. <laughs>
Ehliyeti yok bindi ya. Şöyle. Evet, eksik var mı araç? Dev de binmiş. Dev mavi adam da binmiş. <laughs> Şimdi size
Arkadaşlar dev mavi adam.
Cemre yer değiştirmemiz lazım.
okula götürsek olur mu bilmiyorum bunları.
Ama o şey sen söylesene, bu okul aracı değil.
Bu karavan aracı.
Evet.
Aslında bir VIP ev de yapabiliriz.
Evet, yapalım bence.
İki Galatasaraylı yan yana oturmuş burada. Dev adam çıktı.
Dev adam bize bakıyor. Bay bay dev adam.
Güle güle.
Yine gör. Yine görüşürüz inşallah.
Neyse ben okula gideceğim.
Onur abi nereden gittiğini ben de bilmiyorum.
Ama yanlış yoldayım okulu.
Şu aşağıdan gidersin.
Şuradan inebiliriz.
Evet.
İsmail, Cemre ve Bella ile birlikte okula gidiyoruz.
Selam dedi Bella.
Bakalım.
Bella selam dedi. Aman tanrım, konuşabiliyormuş.
Selam Bella. İnşallah sesimiz sana geliyordur.
İnşallah.
<laughs>
İnşallah bizi Roblox'ta izlersin.
İnşallah
School arıyoruz.
Dön dön sağa dön.
Arkadaşlar
Sola dön sola.
o kız YouTube'a girip bu videoyu bakıp görürse
Sola.
Aman tanrım.
<laughs> kendini görür.
Ben kendimdeyim der.
Aha, evet okula burası.
Aha, okula geldik.
Evet arkadaşlar, ilk dersimiz matematik olacak.
Pardon Onur abi.
Matematik sınıfına gideceğiz.
Tamam.
Ama 5 dakika sonra herkes gelebilir.
Hop atladım.
Atladım.
Ben
Öğrenci oluyoruz.
Ben koşuyorum.
buradan öğretmen oldum tabii ki her zamanki gibi.
Nereye gideceğiz?
İlk sınıfımız burası arkadaşlar.
Ben dolabımı hazırlayayım.
Ben en öndeyim.
Heh, ben dolabımı yaptım.
Benim de dolabım olması lazım.
Evet. Ben şu an sınıftayım.
Ben dolabımı yaptım.
Sizleri bekliyorum.
Ben tabii ki de pembeye yaptım.
Dur, benim dolabım olmadı.
Evet arkadaşlar. Dolabı boş verin. Hadi sınıfa zil çaldı.
Dur öğretmenim bir dakika. Bir şey diyebilir miyim? Benim niye olmuyor?
Diyemezsin. Hadi gir sınıfa.
Geldim öğretmenim.
<coughs> Bella da gelsin.
Hocam ama benim şeyim olmadı.
Oldu oldu İsmail. Otur Bella artık sınıfına. Allah Allah. Evet çocuklar, şimdi size soru soracağım. Bunu cevap vereceksiniz. Hemen yazıyorum tahtaya.
Sorunun cevabı. Evet, bunu tahtada görebildik mi?
10.
10.
Evet, 10 doğru cevap. Şimdi tekrar yazıyorum.
Tamam öğretmenim.
Aa, buna izin vermedi.
Bu ne?
Sistem buna da izin vermedi. Neden vermiyorsa bu arada. Niye vermiyor?
Hocam niye vermiyor? Ben yazayım mı bir? Hocam vermiyor.
İsmail vermediğini ben de biliyorum İsmail.
Öğretmenim o zaman söyleyerek yapın.
Şöyle yapsak. Bunun ortasındaki nokta çarpı demek.
Tamam.
Tamam.
10'a 14.
Evet İsmail doğru. 2 çarpı 3.
9.
2 çarpı 3 9 yanlış cevap.
6. 6.
6 doğru İsmail. 0 0 İsmail.
Nasıl ya?
Hayır, arkanda 0 0 yazıyor. Evet, 2 kere 9.
2 kere 9.
Son 5 saniye.
18.
18.
Evet, doğru cevap.
Ben demiştim.
2 kere 6. Tahtadan bakacaksınız.
12. 12.
Doğru cevap İsmail. Çünkü İsmail 4. sınıfa geçti galiba. Doğru mu İsmail?
Evet.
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 Ben de 3'e.
Peki
Bismillah.
bunun Türkçesini istiyorum.
Pembe.
Pembe.
Aferin size. Bu pardon yazmadı.
Efendim neyi?
Bu kimin annesinin adı?
Atatürk.
Atatürk'ün.
Evet.
Mustafa Kemal Atatürk'ün.
Evet. 23 Nisan'da neyi kutluyoruz?
Egemenlik ve Çocuk Bayramı.
Evet.
Evet, Egemenlik sonra Çocuk Bayramı'nı kutluyoruz.
Öğretmenim bu matematik dersi değil mi?
Aferin. Şuraya bir Bella yazalım.
Bella çık dışarıya.
Bella cevap ver.
Evet.
<laughs> Ya olmadı.
Tamam.
Bella ile uğraşamıyoruz çünkü Bella'yı tanımıyoruz. Kim?
Evet.
Genelde Galatasaraylı bir arkadaş.
Yanımızda değil.
Evet, şimdiki dersten sonraki dersimiz müzik dersimiz. Her zamanki gibi biz bu...
Müzik olsun.
Bak Cemre nereye çıktı? Zil çalmadı daha. Ben daha ders anlatıyorum.
Hocam ben en akıllarıyım. Hem cevaplıyorum hem de ayağa kalkmıyorum. Bak Bella kalktı. Ona
Evet, şimdi 5 dakika teneffüs. Bir tane de arkadaşımız geldi ama
Cevap ver dedin ya, o yüzdendir. Dans ediyor ya.
teneffüs mü hocam?
ders müzik yazayım tahtaya.
Müzik. Tamam biz duyabiliyoruz.
Evet, diğer arkadaş.
Ana bir kız daha geldi.
Ben gidiyorum hocam. Çıkayım mı?
Evet. Evet, çıkabilirsiniz. Müzik salonunda bekliyorum sizi. İyi teneffüsler.
Tamam.
Bekliyorum ben.
Korkuyorum ya koş.
Of ya, öğretmenler odası nerede burada ya? Kim çalıyor?
Ben sormuyorum.
Bella Bella.
Kim çalıyor?
Bella çalıyor hocam.
Bella, alo.
<laughs> Hocam benim şeyim yok.
Çıksana Bella.
Hocam. Hocam.
Efendim.
Benim şeyim yok. O sınıf şeyim.
Arkadaşlar ama sizi ben banlamaya biliyor muyum acaba? Bella. Nasıl şey öğrenciler var. Yemin ederim Bella başı. Heh, şöyle Bella gel şuraya. Ece hoş geldin.
Hocam ben bir bilgisayarla oynuyorum.
Sen bilgisayarla mı oynuyorsun?
<laughs> Evet bakın.
Neredesin sen İsmail?
Bakın.
Oğlum nere bura? Piyano mu çalıyorsun? Ne yapıyorsun? Kütüphane gibi bir yer. Ben şu...
Hocam ben şeydeyim. <laughs> Hani pembe şeyler var ya. Oranın hemen yanındayım. Bura nere? <gasps> Karanlık yer.
Evet arkadaşlar, son bir dakika sonra müzik dersimiz başlıyor.
Hocam bura nere? Hocam bura nere? Bura nere?
Burası yatakhane gibi bir yer. Hapishane mi? Yatakhane mi?
Oğlum okulda niye yatakhane var?
Yatılı okul burası. Evet çocuklar.
Hocam bekleyin. Lan ben neredeyim he? Koştum geldim. Hocam ben çalabilir miyim? Ben çalmayı biliyorum.
Evet İsmail. Arkadaşın nerede? Cemre nerede?
Allah bilir hocam. Cemre neredesin?
Ya öğretmenim dışarıda kediler vardı da onları sevmeye gittim.
Hayret ya.
Dışarıya çıkmak yok hocam.
Nasıl güvenlik var bu okulda? Bu güvenliği yaptıracağım sonunda, yemin ederim.
Evet. Evet hocam. Ben şöyle bilinmedik yerlere girdim.
Evet. Bugün elektro gitarı Cemre'ye veriyorum ama çalmayacak şu an. Normal klasik gitarı da sana veriyorum İsmail. Herkes alsın. Ben de piyanoya oturacağım. Oğlum çalma, elektronik o. Elektro.
Ben elektronik seviyorum.
Çıkar onu. Klasik al. Arkadaşlar dinlemeyecekseniz sınıfı terk edin.
Tamam hocam tamam, bundan mı?
Evet.
Herkes de bundan mı var?
Cemre'de elektro var.
Seç. Neden? Bize haksızlık değil mi?
Değil. Aldın mı Cemre elektro?
Alıyorum. Ve
Kim çalıyor elektroyu gene?
Ben.
Niye çalıyorsun İsmail?
Bella çalıyor.
Ben sana klasik gitar al diyorum.
Hocam Bella çalıyor. Bella'ya bakın, Bella'ya. Okul
Ya klasik gitar al diyorum, almıyorlar ya. Ece, okul müdürünün kızı. Gitsene.
Arkadaşlar yeni şarkı yaptık. Dinleyin. Yeni şarkımız nasıl olmuş arkadaşlar? Arkadaşlar ben şey aldım.
Evet Ece. Kardeşim Ece. Gitsene kardeşim. Okul müdürünün kızı yazmışsın ama ben de öğretmenim. Müdüre selam söyle.
Gel buraya. Ben onu kucağıma aldım. Dur bir dakika.
Hocam, su içmeye gidebilir miyim?
Hayır İsmail, daha dersteyiz. Ne suyu yavrum?
Bir kere burada okul müdürü ve öğretmen babam. Hadi ya.
Müdür kim?
Ya işte bu Ece bence şey yapıyor. Değişik değişik hareketler yapıyor.
Gel Ece.
Neredesiniz arkadaşlar?
Ay ya kullanacağım şimdi sana. Hayır.
Ben su içmeye devam ediyorum.
Ben böyle bir ders görmedim yemin ederim. Birinde market sepeti var. Babamı <laughs> beni market sepetine kim aldı ya?
Hocam
Bu kim, beni götürüyorlar.
ben ona şarkı çalıyorum. Siz benim şeyimi çalıyorum, şarkısını çalıyorum ben.
Arkadaşlar ben gidiyorum, okulu terk ediyorum. Bıktım sizden.
Aa, Cemre koş.
Çabuk gelin. Bizim grup çabuk gelin, gidiyoruz. İsmail çabuk bin. Çabuk geliyorlar Cemre. Bella da bindi ya.
İnek belli işte.
Bakın Bella'yı ev yapacağız şimdi, bir tane Bella'yı göndereceğiz.
Evet. Oh, la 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 la.
Evet.
Arkadaşlar merhaba Bella.
İçeri girsin.
Hocam
Merhaba Bella. Bella sen kimsin? Bu videoyu izle lütfen.
bir şey soracağım. Bir şey soracağım.
Sonra İsmail.
Sana ne diyeyim?
Onur.
Öğretmen mi diyeyim?
Abi de.
Ha Onur abi sen söyle ismini, ne biçim ev yapacağız?
He?
Ne biçim ev yapacağız? Ev ne yapacağız?
Ev, Cemre Hanım yapacak ev.
He doğru, Cemre evlerle.
VIP Cemre.
Evet Cemre bir abi. Sen bir abi değil misin? He, Cemre'ye doğum günü hediyesi olarak yapmışım.
Evet. Şuralarda yer yok mu ya?
Alta git, altta oluyor.
Evet al. Buraya 24, 23. Burada tek 24 ve 20. Aa!
Hadi inelim, araba kaza yaptı.
<laughs>
Herkes yaşıyor mu?
Ya ama ya İrem Su kim be?
Koşun buraya yapalım.
21'e yaptım.
21 nere?
Bura.
Tamam yap. Hepimiz içeri girelim önce. Aslında Bella'nın da suçu şeyi yok aslında ya.
Var.
İrem Su ne ya?
İrem Su kim lan? İrem Su'yu atalım. Bella'yı da atalım. Bella'yı tanımıyoruz. Ya hırsızlık yaparsa?
Tamam Cemre, hepimiz içeri al ve banla ondan sonra.
Ev olmadı ya arkadaşlar.
Aha, aha. Ben girdim, ben girdim, ben girdim evin içine.
Evet, herkes girdi. Cemre sen bunları içerideyken biz oyalıyoruz onları.
Ben de
Cemre bize oda arkadaşı yap.
Tamam, en son yapar o, bir banlasın Bella'yı ve Cemre şeyi.
Ben burada şeyim
Arkadaşlar gelin gelin. Heh.
banladım.
Diğer arkadaş kaçıyor, kaçıyor, kaçıyor,
Beni oda arkadaşı yap.
İrem Su gel, İrem Su.
kaçıyor.
İrem Su gel, İrem Su.
<laughs> Gel gel İrem Su, seni yakalayalım biz, gel. Heh. Gel gel İrem.
Gel.
Heh.
Gel.
Gel İremciğim. Hı.
Geldim.
İçeri götürüyordum kucağıma alıp.
Dur dur dur. Buradan şey yapabiliriz, dur.
Gel.
Şunu banlayacağım.
Cemre bize oda arkadaşı yap beni.
Dur baba, bir sen istek göndermesen. Onu
<laughs> Kalak mı? Olak olak. Senin kıyafetinden giymiş bir de utanmadan.
Yo.
Bana ya.
Ve banladım.
Cemre.
He, ben seni mi kucaklıyordum? Ben İrem Su'yu kucaklıyorum sandım.
Evet.
<laughs> Ben de içeri götür.
Cemre bizi şey yapsana.
Evet.
Ya tamam İsmail, bir sus ya. <laughs> Arkadaşlar.
Beni yapar mısın?
Oh, suya düştüm birden. Uhu.
Beni yapabilir misin Cemre artık?
Özel bir evdeyiz arkadaşlar. Neydi bu?
Ben
Premium üyeliklerle.
Cemre bana yapar mısın ya?
Çok güzel bir ev. Şunu bir oda arkadaşı yap da kurtulak ya.
<laughs> yaptım.
Yemin ediyorum.
Sen de yapayım, dur.
He tamam.
Ama dur. Bir şuraya çık baba.
Wow. Neden?
Bir çık. O da arkadaş yapacak.
Gerek yok ya. Ben biraz televizyon bakacağım artık. Çok yoruldum.
Ha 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 ha. Merhaba. Dur bir ben bir şunlara dans yapayım. Aa, nasıl ya?
Ay çok tatlı.
Kediler var.
Ay çok korktum.
Survivor izleyelim şuradan. Televizyon kim kapattı ya?
Dur ben şunlara video çekiyoruz diyeceğim de gitsinler.
Sen.
Şuradan. Bunu değil. Şunu. Arkadaşlar. Bakalım inanacaklar mı?
Arkadaşlar mı?
Köpekli kedili bir film var.
Biz ne çekeceğiz? Ne yapacağız biz?
Film izliyoruz.
Lol.
Şimdi
Gelin birisinin kasasını patlatalım.
evet, soyguna gidelim mi gizlice?
Gidelim.
Olur.
Olur.
Evimizi kilitleyelim.
Gelin.
Tamam mı arkadaşlar? Biz çıkıyoruz. Ben bir hızlı araba seçeyim. Ben de.
Kapı böyle kaldı.
Ne diyorlar onlar Cemre?
Ne diyorlar Cemre?
Diyorlar, ben
Bakayım.
Video
göremiyorum ya.
Video çekiyoruz gerçek.
çekiyoruz. Gerçek. Dün.
Dün. Dün.
Dün kovdun.
Kovdun.
Kovmuş olabiliriz. Yazıların çıkmıyor İrem.
Dün kovdum.
Buradan mı yazıyor onlar?
Dün seni okuldan kovdum diyor.
Ben bitirdim. Ayak numara bende.
Onur abi dün seni okul.
Kırkmış. Kovdun. İzin. Kuzi.
Öykü sen misin?
İzin.
İrem Su bu ya.
İsime bakalım, ismine bakın.
Yıllar sonra girdin.
Elif. Bu değil, bu değil.
Ne oldu?
Hadi Cemre ya. Ev patlatacağız. Şu kızın evini ben soyacağım.
Evet. Arkadaşlar. Ben bir araç bulacaktım değil mi hızlı? Ha, karşıda mı var? Oraya patlatalım o zaman.
Ben karşıdaki evin içindeyim tam.
Nasıl girdin?
İrem Su'nun evi.
Tam.
Hadi banlanmadan girelim. Nasıl girdin İsmail? Kapıyı aç İsmail.
Yatakla.
Nasıl açabilirim ben? Açamam.
Banlayacak.
Hadi İsmail. Banlayacağız şimdi, yiyeceğiz bana. Kasayı soy İsmail, kasayı soy. Neredesin?
Kasa nerede?
Yukarıdadır, gir.
Yukarıya çıktım. Dur burada.
Allah Allah.
Bu ev niye karanlık? İsmail kasayı buldun mu?
Yok, bulmadım daha.
Cemre yastıkla bizi bir öksür, öksür, öksür yastıkla, hadi bir sok bizi içeri. İsmail'e yardım edelim. Hadi.
Buldum, buldum.
Hadi, hadi.
Kasayı bana açtı. Kasayı bana açtı.
Hadi aç. Aha, kasa patladı. Kaçıyor muyuz?
Paraları aldım, kaçıyorum.
Seni göremiyorum ki ben. Seni çekemiyorum.
Kaç kaç kaç.
Açın kapıyı.
Kapıyı nasıl açacağız?
İçeride kaldım.
Nasıl? Benim araba hazır.
Durun, beni hapsetti kız. Dur. Tam paralarını almamışım. Kapat şunu. Araba.
Polis geldi İsmail.
Yemin et.
Evet, çabuk. Ece, okul müdürün kızı, git artık. İsmail neredesin?
Ya git.
Ben çıkamam.
Ne oldu İsmail, yardıma mı gelelim?
Gelin gelin, hepiniz gelin.
Oğlum Cemre nerede?
Buradayım.
Kaybettim.
Senin üstünde Cemre yazmıyor. Hayır. Biz öldük İsmail.
Ezik kız. Bir şey İrem Su.
Tekrar doğduk arkadaşlar. Bir soygunumuz aslında başarılı geçti fakat arkadaş yakaladı bizi.
<laughs>
İrem Su'ydu galiba. Onun evine girmeye çalışmıştık.
Onun evinde evet doktor gibi konuşan babam. <laughs>
Arkadaşlar, beni alır mısınız?
Siz neredesiniz gerçekten?
Ben Sulu'nun orada salıncağa gidiyorum biraz canım. Dev salıncak varmış burada, ona bineceğim.
İsmail neredesin?
Ben kaldım böyle.
Ben de elimi salladım.
Wow. Takla atıyorum arkadaşlar. Dev salıncaktan daha fazla bir şeyler yapıyorum. Wow.
Gelin gelin çabuk, kapıyı açtı. Kapıyı açtı. Açık kapı.
Biz çok uzaktayız İsmail.
Çabuk gelin. Sizin evin dersen karşısında, hemen gelin. Kapıyı tutuyorum bak.
Baba.
Kapıyı tutuyorum.
Baba bir dur, bir dur. Ben seni bir kucağıma alacağım. Oradan eve ışınlanacağız.
Ben kapıyı tutuyorum.
Ya baba ya.
Onur abi çok iyi bisiklet sürüyor.
Allah'ım kızım beni sırtımda taşıyor arkadaşlar.
Bura.
Duran siz banlısınız. Anam beni de banladı.
<laughs> Ama siz banlanmışsınız. Ama beni de banladı.
Bekleyin beni. Dur geliyorum, bekleyin beni. Oradasınız değil mi? Bekleyin. Onur abi bekle, ben geliyorum. Çok hızlı bir şekilde geliyorum. Bakın çok hızlıyım. Geliyorum. Fena hızlıyım.
Evet arkadaşlar, videomuzun polisli kısmının sonuna geldik. İsmail bisikletle geliyor. Cemre de bizimle burada. Şöyle yakınlaşalım.
Hadi gelin sürelim baş.
Karakterlere görelim. İsmail gel yanımıza, başkası gelmeden. Evet, yarın inşallah tekrar İsmail'le video çekeceğiz. Bu seferki videomuzun adı size özel kodlar vereceğiz.
Evet.
İsmail gözü yüzü gözükmüyor saçından dolayı. Abone olmayı unut.
Unutmayın.
Bir de İsmail'den alalım, abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Ne olmayı?
Abone.
Abone. <laughs>
İsmail abone olmayı unutmayın.
İsmail.
Yarın arkadaşlar size kodlar falan vereceğiz. Ondan sakın izlemeyi unutmayın. Hemen gelin.
Arkadaşlar ne yapıyorum? <laughs>
Gelin.
Acaba biz videoda mıydık ki? Bence değildik.
Hayır. Gerçek mi Onur abi? Gerçek mi?
Gerçek.
Hayır. Of ya.
Bugün
Of ya.
İzleyelim mi?
O değilsin ki sen.
Hayır.
Çekmemiş. Resim çekmiş.
Küçük panda.
Çok güzeldi ya.